Değerli kardeşlerimiz, sorularla islamiyet nokta com sitemize gelen bir soru şöyle. Kurbanın başının koparılması gerekir mi? Hani kurban kesilirken bazen yarım bırakıldığı, bazen tamamen koparıldığı görülmektedir. Bu durumda esas olan şudur. Bir canlı hayvanın etinin helal olması için ister kurban olsun ister normal kesim olsun. Etinin helal olması ve kesimin meşru olması için dört tane yerinin kesilmesi gerekiyor. Nefes borusunun, yemek borusunun ve boynunda bulunan iki adet şah damarlarının kesilmesi gerekiyor. Bazı alimlere göre eğer iki şah damarından biri de kesilse yemek borusuyla nefes borusuyla beraber bu hayvanın eti de geçerlidir. Zaten fetva da buna göre verilmiştir. Öyleyse şah damarlarından biri kesilmek, nefes borusuyla yemek borusu da kesilmek şartıyla böyle bir kesim gerçekleşmişse o hayvan kesilmiştir. Başını tamamen koparmamak bu anlamda önemli. Ta ki hayvanın bütün içindeki kan boşalsın diye. Peki daha sonra hayvan kesilince kalan tarafı da koparılabilir. Bu açıdan kafanın tamamen koparılmadan bu bahsettiğimiz yerlerin kesilerek hayvanın biraz beklemesi, vefat ettikten sonra, canı çıktıktan sonra kafanın koparılması esas olmakla beraber hemen baştan başı da koparılsa böyle bir koparmanın hayvanın kurbanlığına veya etinin helal olmasına bir engel olmaz. Hayvan kurban olarak geçerlidir ve eti de helaldir.